Yallah Şoför şarkısının bestecisi Muhammed Ahmed Erbilli kimdir? Muhammed Ahmed Erbilli neden hayatını kaybetti? İbrahim Tatlıses, Mahmut Tuncer, Nuri Sesigüzel gibi Türk sanatçıların seslendirdiği çok sayıda eserin sahibi ve Irak'ın önde gelen söz yazarı ve bestecilerinden Türkmen sanatçı Muhammed Ahmed Erbilli, seksen dokuz yaşında Erbil'de hayatını kaybetti. Muhammed Ahmed Erbilli kimdir? Muhammed Ahmed Erbilli neden hayatını kaybetti? Irak'ın Erbil kentinde bin dokuz yüz otuz üçte dünyaya gelen Muhammed Ahmed Erbilli, maddi imkansızlıklar nedeniyle ilkokul beşinci sınıfa kadar okur, ardından bir süre esnaflığa başlar. Esnaf olarak çalıştıktan sonra beş yıllık askerliğini yapıp kendini müziğe adayan Erbilli, başkent Bağdat'a giderek Bağdat Radyosu'nda Irak Türkçesi ile türküler okuyarak yetmiş bir yıllık sanat hayatında büyük şöhret sahibi oldu. Besteleri ve sözleri Irak sınırlarını aşan Erbilli, İbrahim Tatlıses, Mahmut Tuncer, Nuri Sesigüzel gibi Türk sanatçıların seslendirdiği çok sayıda eserin sahibi. Türkmen sanatçı, İbrahim Tatlıses'in seslendirdiği on iki şarkı sözü ve bestesinin sahibi olmasından dolayı şöhretini daha da artırmıştı. Uzun süredir hasta olan Erbilli, tedavi gördüğü hastanede seksen dokuz yaşında yaşamını yitirdi. Erbilli, otuz bir Ocak iki bin on dokuzda A A muhabirine yaptığı açıklamada, "Bütün şarkılarımın sözleri ve bestesi bana ait. Büyük sanatçılar bestelerimi seslendirdi. Onlarca şarkım İstanbul, Kerkük, İran ve Azerbaycan'ın ünlü sanatçıları tarafından okundu." Demişti. Türkmen sanatçı, İbrahim Tatlıses'in seslendirdiği "Yallah Şoför, Almağa Gelin, Kızlar El Ele Verin, Yandım Televizyonun Elinden", başta olmak üzere on iki eserin sahibi olduğunu ifade etmişti.